Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün birlikte kuaföre gidiyoruz. Hemen kombinimi göstereyim asansörden inmeden. Şöyle bir tişört giydim içime. Pantolonum, siyah bir ceket giydim ve bavul aldım yanıma. Çünkü orada su, böyle bazen makyajımı tazeliyorum falan filan derken böyle bir çantayla gidiyorum ve yeni ayakkabılarımı giydim. Çok güzeller. Bakın, bu pantolon da müthiş durmamış mı? Neyse şimdi iniyorum. Görüşürüz. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ee, ben Anadolu yakasında oturuyorum. Gideceğim yer Avrupa yakasında. O yüzden hızlı bir şekilde hemen hazırlandım ve çıktım. Güneş varken siyah giyinmek saçma olmuş ama bayağı uzadı saçlarım. Dipleri falan da bayağı uzadı. O yüzden gidelim bakalım. Çok heyecanlıyım. İnşallah yine güzel olur.
I'm wasting time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through.
Şimdi Marmara Forum'un bir yolu var. Oradan yürüyorum. Bir tık erken geldim ama bu yol mesafesi falan şey olduğu için şimdi yürüyorum bakalım. Bu yol da bugün aşırı kalabalık. İnsanlar rahatsız olmasını da çekemiyorum. Birazcık on on beş dakikalık bir yürüme mesafesi var Marmara Forum'a. Ama hızlı geldi metrobüs. O yüzden bir tık erken geldim. Ama olsun, koştur koşturdansa erken <laughs> gitmeyi tercih ederim her zaman. Bakalım, yürüyoruz şimdi. Bir de bugün e, saç videomu yayınlayacağım büyük ihtimalle. Eğer bir aksilik olmazsa. Saçlarımı yaptırdığım gün saç videosunu yayınlamak istedim ama bir aksilik çıkmazsa yayınlayacağım. E, planlamıştım laptopta ama bakalım, onun için de heyecanlıyım. Umarım herkese bir faydası olur e, uzatmak adına. Bugün de işte tekrar çekmek istedim. Aşırı güzel hava bu arada. E, bayağı güneşli İstanbul'da. Neyse, bu köprüde insan yok, rahat rahat çekebilirim. Ya insanlar yanından geçiyor ya, o yüzden şey oluyorum, hani ya rahatsız olursa falan diye düşünüyorum. Neyse, bir daha şey, Mert hep şey diyor, bir daha nerede göreceksin ki, utanma. E, kuaförüm de bu arada çok kalabalık oluyor, aşırı yoğunlar. Orada da insanlardan eğer böyle bir köşe bulursam <laughs> inşallah e, o zaman çekmeyi düşünüyorum. İnşallah köşede bir yer bulabilirim.
Çünkü diğer türlü bayağı kalabalık olduğu için arkası falan. Hani belki yani kimse görüntü vermek istemeyebilir yani. Çektiklerim boşuna gitmesin. O yüzden köşe olursa çekerim, olmazsa zaten sonunu mutlaka çekiyor olacağım. Ama hani yapılırken falan da birkaç görüntü almaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak, ben de bilmiyorum. Geçen seneden beri bu arada gittiğim yere gidiyorum kuaför için. Ee, gayet de güzel yapıyorlar gerçekten. Fiyatları da İstanbul'a göre normal. E, o yüzden bayağı mutluyum iyi bir yer bulduğum için. Bakalım. Metrobüsten indikten sonra şöyle yürüyorsunuz şu yolu. O yüzden yürüme mesafesi olduğu için bir tık erken geldim ama yavaş yavaş yürüyorum şimdi.
Ha yok fiş ya, önemli değil. Teşekkür ederim.
Ay çok güzel oldu. Ben aşırı beğendim. Şu an gün ışığında da çekiyorum. Çok güzel olmadı mı? Şu öndekiler bir tık tabii ki kısa kestirdiğimiz için önleri uçuyorlar ama çok güzel oldu. Şimdi eve doğru dönüyorum. Akşam da bir planımız varmış. Ee, Mert ve kuzenleriyle oraya çıkacağız. Sizi de yanında götürmeyi düşünüyorum ama şu an saçlarıma odaklıyım. Aşırı mutluyum. Yine ellerinize sağlık. Gittiğim yer Marmara Forum'da Mehmet Tatlı. Ersan Bey'e gidiyorum. Ee, yani gerçekten çok iyiler. Buradan tekrar selam olsun. <laughs> Karşılardan şu anda eve gelebildim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Siz beğendiniz mi? Bu kadar sarı ilk defa yaptırabiliyorum. Çünkü saçlarım toparlandı. Tabii ki birazcık yine sarıdan kaynaklı şey olacak ama çok güzel ya. Bakın. Çok beğendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi eve gideceğim. Bir dinlenirim. İftar yapacağız Mert'le birlikte. Sonra dışarı çıkacağız. Eğer ki açabilirsem yine zaten açıyor olacağım.
Ayıp değil mi? Belki müsait değilim.
Müsaitsin. Ben geldim.
Bürün bürün bürün. Saçlara.
<laughs> İlk yorumlarını alalım. Dur.
Aa dur dur.
Gel.
Aynadan bakalım. Hı, çok güzel olmuş.
Beğendin mi kocam?
Çok beğendim. Evet.
Evet, kocam saçımı yorumluyor.
Öncelikle özüne döndüğün için çok teşekkür ederim.
Hı hı. Özüm dediğin sarışın olmam mı?
Ee, aa, tabii ki sen sarışınsın. Bu bir gerçek.
Evet. <laughs> Kocam. Beğenmeni sevindim.
Güle güle giy.
Baya, baya, baya sarı oldu baksana.
<laughs>
Nasıl ama?
Ben de yapayım mı? Şöyle şuralarıma Brezilyalı futbolcular gibi.
Hayır, sen böyle güzelsin. Hayır, sen böyle güzelsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kim sana bir? Ne giydin?
Krem rengi.
on sekizde biri durdu.
Bir şey soruyorsun.
Ha, evet.
Krem rengi gömleğim.
Bakayım bakayım. Ben de giydim. Beni de göster.
Ayağım ışıktan dışarı.
Yeni saçlarım, ben ve kocam gidiyoruz.
Geçen Çin beni gördü, deri ceketi böyle yapıyor.
Evet.
Doğru söyle lan diyor. Ne oldu diyor. Ceketi kız mı aldı diyor. Dedim ki kız seçti. Belli zaten diyor, sen böyle şeyler almayı beceremezsin.
Ha, kocam öyle söylemeyin. O da zevklidir.
Ben zevkliydim de. Ben zevkliyimdir de. Ne zor kelimeymiş.
Evet, evet.
Ben almayı üşeniyorum.
Evet. Saçlarıma bakın ama. Ben de krem gömleğimi giydim, Mert onu giyiyor diye. Uyum.
Sen deri ceket giyemedin mi?
Deri ceketim yok.
Ne ne ne. Hadi gidelim. Oha. Hava çok güzel yalnız.
Evet. Katliam tayfa.
Ne alaka be?
Böyle şey şey yürüdük ya böyle hızlı hızlı ve saçlarımız uçuşuyor.
Çılgın ikili Bad Boys.
Evet. Hava mükemmel ötesi ya.
Evet arabamız.
Tam sahillikmiş aslında. Neyse olsun.
Acilen toparlanmalıyım.
Ay ay. Elektrik çarpıyor genelde bana. Videoyu açacaksın diye şarkıyı mı kapattın? Ha yok ya, biri arıyormuş.
La havle.
<laughs> Hemen de kendime alındım yalnız. Ay kız güzel çıkıyor her saçım.
Tamam. İmge ile konuşalım. Bir tane şarkıcıyla anlaşalım. Telif yemeyelim. Nasıl fikir? Anonim şarkılar çalalım.
<laughs> Doğru, onlar artık ölmüş gitmiş. Nereden bulacaklar bizi?
Kız anonim ölmüş gitmişler değil.
Hani kim söylediği belli olmayan ama eskiden söyleyen kişiler.
Heh.
Şu anda herkesin söylediği belli aşkım.
Starbucks.
Starbucks sponsorluğunda Zehra Giray'ın çekimleri devam ediyor.
Oo, ne alaka? <laughs> Elimde bardak.
Deneyelim. <laughs> Belki izliyorlardır.
Belki be. Evrene, evrene mesaj göndermek challenge.
Yani evrene
Ben çok yapıyorum. Siz yapıyor musunuz?
Borusan sponsorluğuna falan.
Mesela bugün kaç Nisan? dokuz. sekiz Nisan'da öyle bir kavuşum vardı mesela.
dokuz.
Yaptınız mı? Ben yaptım. Ama yazmadım bu sefer ya.
Ben yap.
Zamanım olmadı.
Ben yapmadım.
Mert inanmıyor çünkü.
İnanmıyorum böyle şeylere, yok.
Ben çok inanıyorum.
Evrene mesaj mevzusuna inanıyorum.
Evet, hatta artık şey var biliyor musun? Bu hani WhatsApp mesajı olarak evrene sipariş olarak bir grup kuruyorlar veya işte şey e, isim olarak şey yazıyorsun.
O kadar değil.
İstediklerini ona yazıyorsun. Who yazıyorsun. Soru işareti yazarak falan.
U mu?
Who İngilizce.
U. Ha, ha, ha. <laughs>
Öyle bir şey.
Evrene mesaja bak.
Aynen.
Evren şok. <laughs>
Mesela ben diyorum ki işte bin abonem olsun, sonra on bin olsun falan diye böyle şey yaptım. Söyledim.
Evren, mesaj veriyorsun bari. Niye küçük davranıyorsun?
Mesela şöyle bir şey varmış. Bunu biliyor musunuz? Ee, mesela hayal ettiklerimiz aslında bizim daha öncesinde veya ruhumuzun sahip olduğu şeylermiş.
Bence sen buraları atamayacaksın. Çok karanlık çıkıyor.
Yo, bak aydınlığım. Buna inanıyor musunuz?
Hayda, burada ne oluyor ya?
Kaos.
Kazayı çek, kazayı çek. Çek çek.
Kazayı çekiyorum.
Kaza bir şey var burada. Olay var, mevzu var. E, kameralarımız olay yerinde şu an. Ekip arkadaşımız Zehra orada.
Düşünsene gerçekten ben kameraman zannediyorlarmış.
Zehra.
<laughs> Dövüyorlarmış.
Zehra ne oluyor orada Zehra?
<laughs> Dövüyorlarmış beni.
Zehra bizi burada gebertiler.
<laughs> Bizi harcarlar aşkım. Tabu tayfayla buluşuyoruz bu akşam.
Yemeği var.
Doğum günümde.
Tabu tayfa dedi benim kuzenlerim.
E tamam, doğum günümde hani oradan atmıştım ya tabuyu. Oradan bilebilirler diye.
Mert'in kuzenleri der misin?
Mert'in kuzenleri ile görüşeceğiz.
Tabu tayfa ne?
Tabu tayfa.
Onların bir adı var.
Abart veriyor. Orada çekebilirsem çekerim. Son bugün dondurma yiyelim mi?
Olabilir. Sen ısmarlarsan neden olmasın karım?
Geçen.
Nedir yani?
He. Sen niye ısmarlamıyorsun?
Senin için bir dondurma ne?
Geçen ben ısmarladım.
Sen benden daha zenginsin şu an.
<laughs> Ya bırak. Ay Allah'ım saçlarım. Maşallah diyeyim de. Allah'ım gerçekten. Çekimimiz var ya, o yüzden dedim böyle hazır yaklaşmışken yaptırayım.
Aa.
Sen hazırlamadın değil mi damatlığını?
Ne?
Bak işte ben yapsam var ya, ben yapsam.
Doğru. Haklısın karı.
Evet tamam.
Bugün harbi ben unuttum onu. elli kere de aklımdaydı biliyor musun? Kalkıp bakacaktım.
Olsun, yarın yaparız beraber. Olur mu?
Yok ya, adam çağırılmış. <laughs> Ben yaparım aşkım, o kadar da değil.
Hmm, tamam yani. Hayır, ben de kendilerimkini hazırlarım. Kuru temizlemeye vereceğiz.
Senin kendi kendine bir gelinliğin var.
Bir aynen bir gelinlik zaten ya.
Yani çok zor olmasa gerek.
<laughs> Evet, o da bir poşette zaten.
Evet.
Ay artık onu artık satayım diyorum ya. Ne diyorsun? Satayım ya.
Birine.
Sat artık.
Arkadaşlar evlenecek biri varsa gelinliğimi atacağım zaten. Hani şey çekimi büyük ihtimalle çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki beğenen olursa satmayı düşünüyorum. Ee, eğer ilgilenenler varsa bana Instagram'dan yazabilirler arkadaşlar.
Ben de damatlığımı satayım diyorum.
Hayır ya.
Damat.
Senin damatlık kullanılır aşkım.
Nerede kullanacağım aşkım?
Takım elbise hayatımı.
Dördüncü evliliğimle. <laughs> Nerede kullanacağım damatlığı?
Seni var ya.
Seni ya ya ya.
Neyse. Şimdi mekana gidiyoruz. Orada açabilirsem açacağım. Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye. <laughs>
Ay, ay çantam düştü. <laughs> Feriha hemen de gidiyorsun.
Daha çok ani hareketlerim var.
<laughs> Aynen. Kızlar selam verin. Nazlım, Hale ve Şeyma.
Hello.
Hello. Mekanda oturduk ama orada hiç açamadım. Çünkü çok kalabalık ve maç vardı. Şimdi nereye gidiyoruz?
yüz bire nereye gidebilir?
Okey'e. Bakın bu ışığı
yüz bir, bu ekip yüz birci.
Orada açabilir miyim ki yüz bir oynarken?
Niye açarsın?
Ya koyacak yer falan bulunamıyor bazen masada. Ya da şey çok gürültü oluyor. Gerçi oralara müzik falan koyarım.
Burada ışık nasıl?
Güzel.
<laughs> Bunu niye çekiyor? İ E T T otobüsü gibi oldu. <laughs>
Nazlı, Hale.
Ufak bir güncelleme geldi.
Ahmet.
Merhabalar.
Ne kadar mutlusun.
Aa Ahmet.
Sıkıştın mı çok? Ha?
Ya biraz daha kayabilir misiniz arkadaşlar?
Arkayı üçleyelim.
Nazlı ile biz şuraya doğru çıkalım.
Sen neden al ne almadığın için pişmansın şey mi onu anlatıyordun.
Ay şu anda mas ne?
Evet, bu katlanabilir masalar var. Piknik masaları büyük.
Arkadaşlar etiketliyorum onu da.
<laughs>
Ee, tıklayıp uçabilirsiniz.
<laughs> Katlanabilir.
Aşkım sende mi vardı? Hani abin bir babanın bagajında vardı iki üç tane sandalye sandalye.
Ne? Ney? Var.
Tamam. Bir de
iki üç tane var aşkım. dört beş tane diyorsun. dört beş tane olur mu?
iki üç demedim mi?
iki üç dedi arkadaşlar.
iki üç dedi.
Ya gerçi inin aşağı.
Videoda.
Hepiniz şu
Biz Zehra. <laughs>
Video evet ya.
öndeki otuz dört tek elli dokuza binin. <laughs> Tamam mı? Serkan Oto.
iki üç tane var dedim. Abartma aşkım dedim. iki üç tane var sende.
Bizde de iki var.
dört beş dediniz şimdi Sayın Giray.
Babamı gaza getirsek dört tane daha alır.
Arkadaşlar iki üç tane dedi.
Evet.
Evet.
Ahmet.
<laughs>
Şahit değilse.
Sen bak bir çukura girelim zaten kafan orada çıkmış.
<laughs>
Yemin ederim taş devrinde var ya.
Aynen.
Böyle kafasını yukarıdan çıkarıyorlar. Onun gibi gidersin ha. Kimse anlamadı şakamı.
Neyse sonuç olarak herkes de var.
Şakamı kimse anlamadı.
Buralar arkadaşlar müzikle geçeceğiz.
Abi diyorum ki masaya koyacaksın. Okey'i de ben getireceğim.
Evet.
Bir de ışık.
Bizim okeyimiz yok.
Ha. Bir tane aslında elektrikli ocak almak istiyorum var ya bir tane. Tam kamp.
Sen taşınmayı mı düşünüyorsun?
Sen sahilde yaşayacaksın herhalde, bir de kamp.
Bir de ikili koltuk takımı alırsan bak.
Bir çadır alırsam.
Hayır abi çok iyi bir fikir. İkisini çok seviyorum.
Abimin haznesinde var.
Bir şey soracağım.
Ben onu sürekli söylüyorum.
Heh.
Demin üç kişi yan yana oturabiliyorken şu anda niye iki kişi kucakta?
Ayağını yerden kesin.
<laughs> Şu an gördüm onu.
Matematik ağlıyor.
Şeyma kucağımızda değil ki.
Evet.
Şeyma
Şeyma oturuyor.
Ben
oturuyor.
Sen niye havadasın şey var?
ortadayım. Boyum bir tık.
Şema niye havada oturuyorsun?
Hayır ama benim ayaklarım şu ortadaki tümsek gibi yer. Acaba ondan mı?
Şu an kucakta gibi duruyorsun.
Yani.
Evet.
Evet.
Ben Araf'tayım.
Boyum bir yetmiş üç.
Ben ne kucaktayım ne ayaktayım. Araftayım.
<laughs> Sen havada da asılı kaldın.
<laughs> Ağırlığımı vermeyeceğim diye şu anda bacak kası geliştirdim.
Akşam da spor yapalım. <laughs> Akşam sporu anlayışım.
Ve şeyli mi?
Hibrit ha.
Nasıl oluyor abi onlarda? Birazcık girdim.
Canım şimdi.
Gel. Evet. Hibrit nasıl? Toyota nasıl?
Hibritte şöyle bir şey oldu. Düşük devirlerde mesela kırk elli ile şehir içinde giderken
Heh.
Hı hı.
motoru elektrik kuvvetiyle çalıştırıyor. Elektrik gücüyle.
Hı.
Evet, çok karlı değil mi?
Ama yüksek devirlerde çok bir şey fark ettirmiyor ya o kadar.
Ama elektrik dolmuş kaç lira?
<laughs> O elektrik o elektrik değil.
O değil.
Ben öyle istiyorum biliyor musun?
Aman doğalgaza zam geldi falan diyorsun.
O elektrik o elektrik değil yani. Mesela ben gidiyorum. Şimdi çok düz zeka bir şey soracağım.
Evet.
Elektrik istasyonu el arabayı dolduruyorum.
Evet.
Bildiğin elektrik faturası gibi mi elektrik şey yakıyor?
Şimdi bunlar ayrı.
Onu ben de bilmiyorum.
Senin dediğin modeller ayrı. Onlar hatta Tesla'nın modelleri var. Onlar hatta şarj makinesiyle şarj ediliyor. Bu öyle değil.
Çok iyi ya, çok iyi. Tesla zaten gel diyorsun geliyor, git diyorsun gidiyor. Ben çok seviyorum onu.
Çünkü Tesla.
Ama aynısını Mercedes de yapıyormuş.
Var. Yeni nesil modellerin aslında bütün araçlar hibrite dönecek zaten. Elektrikliye dönecek.
Bir de şey diyorlar, bu saatten sonra dizel alınmazmış. Dizel kalkacak ya.
Yani dizel motorları çok zararlı.
Evet, zaten dünyaya da zararlıymış dizel.
Ondan dolayı. Yani dizel motoru kullanan çok nadir ülkelerdeyiz.
Burası kaça kadar açık aşkım?
Normalde benzin de kullanılır. Ha?
Kaça kadar açık?
Açık ne bileyim iki bire ikiye kadar açıktır.
Hmm. Çünkü saat kaç? on bir oldu.
Yarın pazar.
Yine dönüp dolaşıp okey'e geldik ya.
<laughs> Gerçekten kürkçü dükkanı ya.
Hani Caddebostan'dan şeye, Suppa'ya, oradan buraya. Ay düşme.
Kaldım.
Lütfen karışık karışık dizelim. Ben çünkü çok geriliyorum sonra.
Evet.
Şansım yaver gitmiyor o yüzden.
Baş o.
Hale ve Şeyma.
Selam.
Ben de Nazlı'ndayım.
Biz iyi bir ikiliyiz.
Gel aşk.
Bizim de yapmam lazım.
<laughs> Tamam.
Vallahi yok. Elim çok kötü.
Ben vallahi dedim.
Hadi at artık.
Ama bunu atarsam işler atmış oluyorum.
Elim.
Hayır o, o, o- olmaz.
Olmaz mı yani?
Olmaz. Ceza yersin.
Ama ben onun yanına işleyemedim.
Olsun. Bekle.
Bu ne?
Ya kaldı elinde.
Bekle, başka bir şey at.
Başka bir şey atıyorum.
Hadi.
Peki alsalar döner mi?
Döner. Sana döner. Ona döner.
Hayır hayır. Alsalar kazanırlar mı demek.
Ha. Yok.
Bayağı da attım yani.
Haydi haydi.
Vallahi bilmiyorum. dört yüz sayı yersek olabilir. Bakılması lazım.
At bakalım.
Benim zaten e, elimde hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar
İstediğini at bana.
atacağım.
İşlek atma da.
Kırmızı üç işlemiyordur diye düşünüyorum hiçbir yere.
seksen dört.
İşlemiyor. Zaten atmışım daha önce.
Zehra da şu an.
Evet, çekiyorum.
Şimdi arkadaşlar e, çiftler al. Sonra yine çift. Şunları al.
Ve
Arkadaşlar yapıyorum. Şık.
bitti.
Şık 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 şık.
Tebrikler.
Orti. Ay, son elde havalı.
Ama biz mi kazandık?
Bakacağım şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hale misafirimiz bu akşam.
Biraz öyle.
Sahur keyif.
Aynen. Saatimiz şu anda kaç? Biri geçiyor arkadaşlar. Ve biz yeni eve geliyoruz. Okey tayfası.
Sarsari.
Evet. on beşe bastık mı? Hadi bakalım. Sarılarım nasıl ama? Güzel. Ay yeşile de güzel duruyor yani.
Mert abi neye bakıyor? Ben onu merak ediyorum.
Kameraya bakıyor. Neye bakıyorsun anlat.
Gir gir ağzıma kadar.
Yakın, aynen aynen, bayağı yakın oldu, dur. Şöyle yapayım aşkım. Yanına yanına.
Meşhur asansör.
Bak şuralarım uzun gözüküyor. Uzadı da.
Uzun çünkü.
Uzun çünküsü. Evet, şimdi sahur yapacağız. Sonra da uyku keyfi. Benim çok uykum geldi.
Belli zaten.
<laughs> Gözüm.
Evet şimdi sahur yapacağız sonra uyku keyfi diyerek.
Aynen direkt. Neyse.